Arkadaşlar ne oluyor? Ben yeni kalktım. Burası neresi? Ay bu ses ne ya? Kapatmam lazım şu sesi. Nereden kapatılıyor acaba? Alarm çalıyor resmen. Şuralara bakayım. Burada yok. Buldum buldum buldum. E nasıl kapatacağım ama? Çevirecek miyim? Çevirecek miyim? Yoksa başka bir şey mi yapacağım? Neyse bir basayım. Sustu. E, ne yapacağım ben burada? Kim koydu beni buraya ya? Üf. Allah Allah. Ya ne yapacağım? Üf, hiçbir şey de yok ki burada. Işık yok. Aha. Burada işte ışık. Hop, çok karanlık burası. Allah Allah. Arkadaşlar ben biliyorum. Buradan kaçmamız gerekiyor arkadaşlar. Evet. Acaba ne olacak? Allah Allah. Nasıl başlayacağız ki bilmiyorum. Of ya. Yahu. Bir bilseydim. Bir bilseydim. Belki bunun hakkında YouTube videoları izleseydim. Belki de şu an şuradan kurtulabilirdim. Sen nesin? Bir dakika, bu kim ya? Bu bir pet. Sen benim pedim misin yoksa? Sen benim pedimsin. Ve seninle buradan birlikte kaçmamız gerekiyor. Tamam, o zaman seni de buradan kaçırmam gerek. O zaman buradan kaçabiliriz. Ama ilk önce burada neler olduğunu anlamam gerek. Lütfen çekilir misin? Şuraya geç. Bu ne ya? Neyse bu şuradaydı galiba. Yerine koyayım. Ay. Şimdi bir video izlemiştim bununla alakalı. Nasıl çıkacağımızı ondan anla anlayabilirim yani. Bu şey bir şeyler oluyor.
Hah, açıldı. Sen de bir şeyler yapsan keşke pet. Neyse, petler bir işe yaramıyor zaten. Sadece yanımda geziyor. Hmm. Ah, bu ne? Bir dakika, burada bir şeyler var arkadaşlar. Ne yazıyor? Okunmuyor. Bunlar görevler. Ana güç istasyonu, sistem uyarı paneli, havalandırma, fırlatma paneli anahtarı. Bu görevleri tamamlamam gerek. İyi de tamamlayınca ne olacak ve bu kutucuklar ne işe yarıyor acaba? Bir kalem lazım. Kalemi nereden bulacağım? Aman boş ver. Kalemsiz de çok güzel olur. Evet. Şimdi ilk görevimiz neymiş? Ana güç istasyonu. Ana güç istasyonuna gidip, yani bulup ana güç istasyonundaki görevimizi yapmamız gerek. E bu yüzden de çok güzel bir fikrim var. Ana güç istasyonu arayalım. Gerçekten de güzel bir fikir yani. Başka bir şey yapamayız. Evet, ana güç istasyonuna bakalım. Burada bir şey yazıyor. Üf, göremiyorum. Işık. Havalandırma yazıyor. Burası değil. Burada da bir şey yazıyor. Sistem uyarı paneli. Burası da değil. Hmm. Başka. Başka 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 başka. Hmm. Ah, o ne? Fırlatma panel anahtarı. Ya hepsini gördüm. Bir tanesini göremiyorum. Sen gördün mü yoksa? Bir yerlere bakıp duruyorsun. Nerede? Adın ne bakalım senin? Tasman da yok. Gerçi sen bir petsin. Gerçi tasman olamaz ama. Aa, ısırma. Aa, ısırıyor. Üf, nerede ya? Üf, nerede? Şurada da bir şey yazıyor. Ana güç istasyonu. İşte buldum ana güç istasyonu. Ay, çok karanlık. Işıksız hiçbir şey göremiyorum. Evet. Burada ne yapmam gerek? Buldum. Bu yeşil, bu kırmızı, bu da sarı. Evet. Sarı. Ay, evet sarı. Kırmızı ve yeşil.
O ses neydi? Galiba oldu. Bunun için öyle bir ses çıktı. Sıradaki şeyimiz... Ay unuttum arkadaşlar. Sıradaki sistem uyarı paneli. Sistem uyarı panelini bulalım. Zaten bulmuştum ama nerede olduğunu unuttum. Senin adın Sakız olsun. Sakız, sistem uyarı panelini gördün mü? Uf. Nerede acaba? Üf, nerede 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 olabilir ki? Ya bir sistem uyarı paneli alt tarafı nerede ya? Nerede olabilir? Sence nerede? Hiç dinlemiyorsun beni Sakız. Nerede? Ben buradan çıkmaya çalışıyorum. Üf. Üf. Üf üf. Sence nerede? Üf. Oralara gitme, bir şeyleri kıracaksın. Belki bir çözüm yolumuz vardır ve sen onu yok edeceksin. Tamam mı? Dokunma bir yerlere. Lütfen şurada usluca otur. Zaten ben istemedim seni. Sen petsin. Pet pet. Petler sadece durur. Böyle kıpırışıp kıpırışıp durmazlar. Burada durman gerekiyor. Yer kaplıyorsun. Lütfen dışarıya çık. Ama sen de çıkamıyorsun gerçi, doğru, evet. Neyse. Belki şu hayvan kapısından, yani pet kapısından çıkabilirim. Pet kapısından çıkamıyorum. Evet. Çok küçük. Nereden çıkacağım? O zaman yeri bulacağım işte. Üf. Uf, nerede olabilir? Nerede olabilir? Ay yine alarm başladı ya. Ne yaptın? Alarm durdu. Yes be. Belki de bu kapıyı düşününce mi şey oluyor acaba? Neyse. Üf, yine başladı. E, durdu. E, bir başlayıp bir duruyor. Ben anlamadım. Bu nasıl bir şey? Aa, çok kötü ses çıkıyor. Imposter. Imposter bu. Imposter yeşil. Ve bilgisayardan bir şeyler çalmaya çalışıyor. O zaman ben de onu yakalarım. Evet, evet yakalarım. Evet, bir şeyler bulmam lazım. Bir şeyler bulmam lazım. Bu ne? Güvenlik ha is ha güvenlik ihlali durumunda çipi takınız. Çip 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 nerede? Çip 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 çip. Buldum çip. Çip yazıyor. Ah. Ay. Bakayım ne bu? Çip.
Oh be, durdu. Ay. Çok kötü bir ses bu. Huu, çok tatlıymışsın sen. Ama bana yardım etsen daha tatlı olacaksın. Sistem uyarı panelini bulmamız lazım. Evet. Nerede acaba? Bu ne? Bu da... Sistem uyarı paneli. Aha. Burada sistem uyarı paneli. Evet, basalım. Niye olmuyor? Basalım. E bu, bu sistem uyarı yok. Bu da bir şey olmuyor. Ama aslında bu sistem uyarı paneli. Ve bunun da düğmesi bu. E niye olmuyor? Çünkü bir pili eksik. Niyesi mi var? Bir tane daha pil lazım. Sadece bir tane pil var burada. Üf. Ya sakız sen bulsana pili. Belki koklarsın moklarsın bir şey yaparsın ya. Köpek değilsin ama. Kedi, kedi ne bileyim kokla işte bir yerleri kokla. Üf. Üf. Ya keşke almasaydım seni yanıma. Üf. Gerçi ben almadım ama neyse. Elimi kokla hadi, elimi kokla. Üf, sakız hiçbir işe yaramıyorsun. Üf, ışık mışık var burada. Bu ne? Mor imposter. E, yeşil de imposter. İki imposter var. Moru yakalamışlar. Yeşil de onun yardımcısı. İşte. Kahverengi ölmüş. Aa, mor, mor yaşıyor. Ben mor değilim ama. Ee, demek ki benden başka birileri de var. Sakız. Ee, kırmızı. Kırmızı da ölmüş. Sadece mor yaşıyor. Bir de ben. Siyah. Ben niye yokum peki bu tabloda? Neyse ya. Acaba mor nerededir şimdi? Neyse. Sakız. Çıkış yolunu mu buldun? Neyse. Üf, karnım çok acıktı ya. <gasps> İşte buldum. Bu bir otomat. Otomatın içinden yiyecek çıkacak. Ne çıkacak? İnşallah bir şeyler bulabilirim otomattan. Ee, ne yazsam ne yazsam. C altı. Bir dakika sakız yapamıyorum ama. Lütfen çekilir misin? Kutuların üstüne çıkmaktan bırak, bırak artık. Bunların düğmelerine basarsan ne olur biliyor musun sen? Sakız.
Aferin. Evet. Evet girelim. Bir dakika şunu çarpıya basalım. Evet bu sefer farklı. Yok C altı. İki. Nasıl çıktın sen? Ya keşke ben de oradan geçebilsem. Ama o kadar küçük olmadığım için maalesef. Of. O neydi? Aa, buraya bir şey gelmiş. Ay, yemek mi acaba? Çünkü yemeğe benzemiyor. Sert bir şey aslında ama. Ay, çıkmıyor. Nasıl alacağım ben bunu? Çıksana. Çıksana. Çık. Ay. Ay. Çıkmıyor. E, e bu mu mandal? Ben mandal mı aldım şimdi? C dörtte, ay C altıda mandal mı varmış? C altıda mandal mı varmış yani? Ben mandal mı yiyeceğim şimdi? Ben niye mandal yiyorum? Ben mandal mı yiyeceğim? Neyse sakin olmam gerek. Mandal mı yiyeceğim ben şimdi? Ben mandal mı yiyeceğim? Açım aç aç aç. Tabii tok açın halinden ne anlar ki? Ben açım, o tok. Tabii makine tok zaten, makine yemek yemediği için her zaman tok. Bunca anlamıyor beni. O zaman ben de B iki. B ikiden inşallah yemek çıkar. Ay. Bakalım bu sefer ne gelmiş. Bu ne? Küp şeker mi? Ya dalga mı geçiyorsun sen benimle? Neyse yemek en azından. Bu sefer A dört. Bakalım. Bakalım bakalım bakalım. Bakalım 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 ne çıkacak acaba? Kapağını açıyorum. Kapağını açıyorum. Ee, küçük bir şey ama belki yemektir. Naneli şeker. Gerçekten karnım çok doydu yani şu anda. Neyse. Bir şey yememek bunları yemekten daha mı iyidir? Hayır değildir. Küp şeker yiyebilirim. Evet küp şeker yiyorum. Bu için sesim biraz kötü. Şimdi sistem uyarı panelinin pilini bulmam gerekiyor. Buraya bir pil lazım. Işık. Işıktan pil. Bir de bunun pil yeri yok. Belki öbürünün vardır.
Bunun da yok. Hmm. Şurada bir ışık var. E, ipucu muydu şimdi bu? Işığın arkasından çıktı, içinden değil. Neyse. Neyse, çıktı mı çıktı. İşime yarar mı yarar. Boş verelim. Takayım. İşte iki pil taktık. Evet. E niye ding ses gelmedi? İşte şimdi geldi. Evet, sıradaki görevimiz. Bakalım. Havalandırma mı? Neden ki? Burası çok sıcak oldu ya. Ay nefes alamıyorum. Nefes alamıyorum. Çok zor. Ay alamıyorum. Çok zor nefes alıyorum. Çünkü havalandırma kapalı. Of ya. Anlamam gerekirdi. Üçüncü görev, görev havalandırma. Havalandırmayı bulmam lazım. Bir dakika. Aa, um, buldum buldum buldum. Burada. Bu ne? Ne bileyim ben, bir şey işte. Bu ne? Hmm, bu da bir şey. Havalandırma falan bir şey bir şeyler yazıyor ama. Neyse. Basalım. Ay çok zor nefes alıyorum, hadi. İşte ses. Bu görevi de başardım ve nefes geliyor artık. Nefes alabiliyorum. Of. Ay ne olacak acaba? Sıradaki görevimiz fırlatma panel anahtarı. Fırlatma panel anahtarını bulmuştum bile. Hepsini bulmuştum gerçi ama neyse. İşte fırlatma panel anahtarı burada. Ama evet. Evet. Fırlatma panel anahtarı. Şimdi bu fırlatma panel anahtarını buldum ama fırlatma panel anahtarını içinde burada bir yerlerde bir şey var. Ve ben bunları elleyemem. Çünkü bunlar zehirli. Ellersem dınk yok olurum. Bu yüzden bir şey, bir şey, bir şey, bir şey, bir şey, bir şey.
Orada bir maske var. Maske mi o? Evet. Ama eldiven niyetine kullanabilirim. Alabilirim, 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 alabilirim. Evet, aldım ve bunu da buraya koydum. Gerçi şuraya koyayım. Oradan hiçbir şey gözükmüyor. Evet. Eldiven niyetine kullanabilir bir maske. Evet, ilk önce bundan başlayalım. Şimdi. Hop. Bundan başlıyorum. Bundan başlıyorum. Ee, sanırım şöyle. Evet. Kutuyu açalım bakalım. Nasıl açacağız acaba? Arkadaşlar ben çok zeki bir insan olduğum için bunun kapağını açmaya karar verdim. Evet, altına bakarak anahtarın burada olup olmadığını anlayabiliyoruz. Burada değilmiş anahtar. O zaman burada değilse bunu bırakalım. Evet. Bunu alalım. Burada mı? Bir şey gözükmüyor. Demek ki burada da değil. Öbür son kutuya bakalım. Demek ki burada. Evet. Çok zekiyim gerçekten. Kapağını açıyoruz hemen kutumuzun. İ, U, I, I, U, I, U, I, U. Evet. Şimdi buradaki maskeyle bir dakika koklayayım. Zehirli olup olmadığını anlarız zaten. Ze- zehirli değil ki bu. Zehirli olmayan cinsten. Evet. Açıyoruz. Bu bir kalıp halinde zaten. Ve anahtarımız. Hop. Kapağım nerede benim? Kapağı nerede bunun? Heh, buradaymış. Evet, kapatalım kapağını. <laughs> Ve bunu da buraya koyalım. İşte anahtar. Anahtarımızı da buraya sokalım. Sokabiliyorsak. Aa, ne oluyor arkadaşlar? Arkadaşlar sallanıyoruz arkadaşlar. Ah, arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar ne oluyor? Aa, arkadaşlar bir şeyler oluyor. Arkadaşlar sallanıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar çok kötü sallanıyoruz arkadaşlar. Aa!